39. soruyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir yarı asal sorusu tabiri vardı. En büyük yarı asal ile en küçük yarı asal sayının farkı soruluyordu. Dikkat edin, iki basamaklı bir sayımız var. Eğer bunların rakamları toplamı ya da rakamları farkı mutlak değer içinde her ikisi de asal sayı oluyorsa bu sayıya yarı asal demişler. Şimdi en büyük sayı deyince aklımıza ne geliyor? En büyük deyince iki basamaklı. Tabii ki 9 ile başlayan bir sayı geliyor. Biz o zaman AB sayısını A'yı 9 kabul ettiğimizde deneyelim. Mesela B 8 olsa farkı 1 olur. Asal sayı değil. B7 olsa farkı 2 olur asal ama toplamı bu defa asal değil. 9'a 6 olsa farkı 3 asal ama toplam 15 asal değil. 9'a 5 olsa farkı 4 asal değil. 9'a 4 olsa sevgili arkadaşlar dikkat edin. Fark 5, toplam 13. İkisi de asal olduğu için 94 en büyük yarı asal sayımız oluyor. En küçük yarı asal sayısını sorduğumda ise en küçük ne geliyor aklımıza arkadaşlar? A'ya 1 vermek geliyor. Deneyelim yine. 2 vermeyelim çünkü fark 1 oluyor. 3 versem fark 2 asal ama toplamı 4 asal değil. 4 versem fark 3 asal, toplamı olan 5 de asal. Bundan dolayı arkadaşlar 14 sayısı da en küçük yarı asal oluyor. Farkını soruyor. 94 eksi 14 cevabımız 80'di sevgili arkadaşlar. Geldik 40. sorumuza arkadaşlar. Burada da bir küme sorusu var. Yine iki basamaklı sayıyla başlamışlar. A artı B diyor ki iki basamaklı AB sayısının A artı B sayısına bölümünden elde edilen bölüm kalan, yani şöyle ifade edelim biz bunu. Diyelim ki AB sayısını A artı B'ye böldük. Bölüm C kalan K. Ne diyor? SAB kümesini AB'yi, A artı B'yi, C'yi ve K sayılarının rakamlarından oluşan küme olarak tanımlıyor diyor. Örnek vermiş S29. Ne demek istemiş? Yani 29'u almış sevgili arkadaşlar. Rakamları toplam olan 11'e bölmüş. Ne gelmiş buradan? 2 kere 11 22 gelmiş. Kalan 7. Dikkat edin, hangi rakamlar var burada kullanılan? 11'de 1 var. Elimizde ne var? 2 var. Evet. 7 var. Bir de kendi sayımızda ne var? Hem 2 var hem 9 var. 9'u eklemiş arkadaşlar. Dolayısıyla S79'da 79 sayımız var. Bunu rakamları toplamı olan 16'ya böldüğümüzde kaç kere var? 4 kere 16 64 yapar. Kalan 15 yapar. Hangi rakamlar var sevgili arkadaşlar? Sayalım. 1 var, 4 var, 5 var, 6 var, 9 var diyoruz. Hatta 7'yi unuttuk. 7 de var diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de 25 diye bir sayı vermiş S25. Rakamları toplam 7'ye böldüğümüzde 3 kere 7 21 yapar biliyorsunuz. Kalan 4 olur. Hangi rakamlar var arkadaşlar? 3 var, 2 var, 4 var, 5 var, 7 var. Ne demiş bize? Dikkat ederseniz kesişim kümesini sormuş. Hangi rakamlar ortak? Bakalım. 7'ler ortak. Başka 5'ler ortak. Başka sevgili arkadaşlar bir de 4'ler baktığınız zaman ortak. O zaman ne diyoruz cevabımıza? 4, 5 ve 7 diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Soru numarası kaç olmuş? 41 olmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi gerçek sayılar tanımı bir f ve g fonksiyonları biliyorsunuz her yıl fonksiyonlardan böyle güzel sorular geliyor. Bileşke fonksiyonu var, bir de çarpma fonksiyonu var. Burada bileşke, burada çarpma verilmiş. Bileşkenin açılımı neydi arkadaşlar? F'in içinde G4'ü bulmaktı. Çarpma nasıl yapılıyordu? Ayrı ayrı çarp beni diyordu. F5 çarpı G5 şeklinde yapılıyordu biliyorsunuz. Şimdi G4 ifadesini bulmaya çalıştığımızda X'e 2 yazdığımızda arkadaşlar G4 ne oluyor? F2 artı 3 oluyor. F2 sayısını nereden bulacağız? O zaman X'e 1 yazdığımızda da F2 sayısı 3 geliyor. Dolayısıyla cevap G4 6 geliyor. Peki G4 6 çıkarsa yukarıda F6'yı bulmamız gerekiyor. Aşağıda da F5 ile yine G5'i bulmamız gerekiyor. F6 nasıl bulunur sevgili arkadaşlar? Onda kalemin rengini değiştirelim. 5 verdiğimizde ne gelir burada? 5 artı 2 7 gelir diyoruz arkadaşlar. Peki F5'i nasıl bulalım? F5'te şöyle bulalım arkadaşlar. Bu defa x'e 4 yazalım. 4 yazdığımızda ne geliyor? O da 6 geliyor diyoruz arkadaşlar. Peki G5 nasıl bulunur? Şimdi G5'i şu şekilde arkadaşlar ne yapacağız G5'i? Geleceğiz x'e 3 yazacağız tabii ki. X'e 3 yazdığımızda burası da F3 oluyor. F3'ü nasıl bulmuştuk? Yukarıdaki x yerine de 2 koyuyoruz. X'e 2 koyduğumuzda cevap 4 geliyor. Demek ki arkadaşlar F3'ün cevabı 4 geldiği için 4 artı 3 7 geliyor diyoruz. Buradan da cevap anahtarımız 1 bölü 6 şeklinde oluyor. Geldik bir diğer sorumuz yine basamak sorusu. Bu sene gerçekten hem YKS'de çok ciddi manada çıktı hem de KPSS'de çok fazla çıktı basamaklı sayı soruları. Şimdi burada BC, 2A ve C1 iki basamak doğal sayılar olmak üzere bu sayılardan birinin diğer iki sayılar arasındaki fark 35'tir diye söylemiş. Arkadaşlar şimdi fark 35 olduğu için bir defa 2A en küçük olmak zorunda. Burada tercihimiz ne olacak? Ya BC ortada kalacak, C1 sağda kalacak ya da 2A diyeceğiz, C1 ortada kalacak, BC sağda kalacak. Şimdi burada 35 fark dediğimizde tabi değer vermek burada daha mantıklı olabilir belki. Biz bunu hani 91 desek üzerine 35 35 eklediğimiz 70'e 70 eklemiş oluruz en az. 91 desek 35 farklı geldiğimizde 91'den 35 çıktığımızda ne kalır?
56 mı? 56 kalıyor. O zaman 56 kaldığı için arkadaşlar burası hem 9 hem bu 9 olmuyor. Demek ki bu şekilde olması gerekiyor. Burada yine B ifadesini 90 küsür düşündüğümüzde C'yi kaç düşündüğümüzde arkadaşlar 6 düşündüğümüzde burası kaç geliyor? 35 fark edersek 61 35 ekleyelim. 96 geliyor. O zaman A ne geliyor? 20. 61'den 35 çıkardığımızda 26 geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar A sayısı 6, C sayısı 6, B sayısı da 9 geliyor. 6, 9 ve 6'dan cevap da buradan 21 geliyor sevgili arkadaşlar.